Bismillahirrahmanirrahim. What is the difference between being materialistic and appreciating what is given to you?
Bismillahirrahmanirrahim.
What is it like being proud?
Maddeye düş, düşkün olmakla elindekine şükretmek arasındaki fark nedir?
Being materialistic is when you are so busy just with the material.
Maddiyatçı olmak öyle bir şeydir ki kişi maddiyat şeyleriyle ilgilidir devamlı.
When you have it,
Ona sahipsen
your energy is up, your mood is up.
senin enerjin yüksek olur, e, moralin de yüksek olur.
If you don't have it, your energy is low, your mood is low.
Eğer yoksa sende bu maddiyat, maddi şeyler, enerjin de moralin de düşük olur.
Appreciating
E, şükretmek, bir şeye sahipsen ona şükrediyorsan ve daha çok şükrediyorsun.
is when you have it and you start to appreciate more when you don't.
E, eğer ona sahip değilsen daha çok şükrediyorsun.
But when you're materialistic, when you don't have it, you get upset.
Budur. Ama maddiyatçıysan, bir şeye sahip değilsen o zaman öfkelenirsin.
When you have it, you want more. Always want to uh, fulfill this desire.
Ona sahipsen de daha çok istersin. Daha çok bu, bu arzuyu daha çok doyurmaya için koşturursun.
But when you appreciate it,
Ama sen şükreden birisiysen,
you can say, Shukur, Ya Rabbi, that you have given this to me.
şükür ya Rabbi dersin, sen bana bunu veriyorsun ve bunu bana verdin.
That you have given this to me. Shukur, Ya Rabbi, you have given this to me. Understanding that it is Allah who gives.
Anlarsın o zaman ki Allah veriyor bunu sana.
Understanding that Allah can take it.
Ve anlarsın ki Allah bunu geri de alabilir.
Saying, Ya Rabbi, please don't test me.
Ve dersin ki o zaman ya Rabbi beni bununla imtihan etme.
But at the back of your mind, you know, you are not the one in control.
Ama bilirsin ki aklının gerisinde hiçbir şey senin kontrolünde değil.
No materialistic person thinks Allah gives. No materialistic, materialistic person knows or thinks that it is Allah who gives.
Hiçbir e, maddiyatçı insan bilip de söylemez ki Allah bilir, Allah verir demez.
Materialistic people, they think that they are the ones
Maddiyatçı kişiler derler ki o başkaları veriyor bana der.
who give, they are the ones who take. They are the ones.
Başkaları verir, başkaları alır der.
Understand? So, what is being proud and what is being happy?
Gururlu olmak nedir?
We are very proud that we are Muslims.
Mutlu olmak nedir? Bizler Müslümanız diye çok gururluyuz.
But also very happy that we are Muslims.
Ama bizler aynı zamanda Müslümanız diye çok mutluyuz da.
Because Islam gives us honor.
Çünkü İslam bize şeref verir.
We should not be proud with things that do not give us honor.
Bize şeref vermeyen şeylerle gurur duymamalıyız.
And if we are proud with things that give us honor, not honor in the eyes of the dunya, honor in the eyes of Allah and His Prophet and the Awliya Allah.
Ve bize bize şeref veren şeylerden gurur duyuyorsak, dünya gözüyle değil ama Allah'ın, peygamberin, evliya Allah'ın gözünde.
If we say that we are proud because of these things that we have, that Allah and His Prophet and the Awliya Allah, they give honor to it, for example.
Biz deriz ki o zaman bizim gururluyuz çünkü sahip olduğumuz bu şeylere Allah ve peygamberi ve evliyası şeref, şeref verdi. Onurlandırdı.
Laylatul Qadr passed, say another night that you are celebrating, I managed to not sleep.
Örneğin Kadir Gecesi geçti ve, ve dersin ki ben çok kendimle gurur gurur duyuyorum çünkü Kadir Gecesi uyumadım.
I'm feeling very proud. Not feeling very proud that you are being arrogant.
Ama
You are feeling yourself Special and other people they are low.
Ama kibirli değilsin. Kendini özel görüp de başkalarını aşağı görmüyorsun.
You're feeling very proud in that you are appreciating the value
Çok gurur duyuyorsun çünkü o, o kıymete, o değere şükrediyorsun.
that Allah has given to you the chance to be able to appreciate Laylatul Qadr and given you the power then to worship the whole night.
Farkındasın. Ve Allah sana o şansı verdi ki Kadir Gecesi'ni e, Kadir Gecesi'ni ibadetle geçirdin. Bütün geceyi ibadet ettin.
Yes, we are very proud of Islam.
Evet, bizler İslam'da gururluyuz.
We are very happy.
Ve bizler mutluyuz da.
But
Ama
this is something also that we want the whole world.
biz aynı zamanda bütün dünyanın da buna sahip olmasını istiyoruz.
Most people, when we say that we are proud of something that we have,
Bütün insanların çoğunluğu bir şeye sahiplerse ve bundan gururluyuz derlerse
uh, they're feeling proud because they are the only ones who have it. But
bunlar bundan gurur duyar çünkü sadece onlar ona sahiptir.
once other people start to have it, then they feel more jealous and
Başkaları ona sahip olmaya başladığı zaman onlar o zaman kıskanç, kıskançlık duymaya başlar.
But the Prophet and the Allah, they want to give this pride or this ni'mah of Islam
Peygamberimiz ve Allah'ın evliyası herkese vermek istiyorlar.
Holy Prophet ﷺ
İslam'ı, imanı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseye hiç öncelik tanıdı mı?
give any preference? He say, you I don't like, I'm not going to give Islam. You I like.
Sen senden hoşlanmıyorum, sana İslam'ı vermeyeceğim, senden hoşlanıyorum, sana vereceğim dedi mi?
You are a bad person, I'm not going to give
Ayrıcalık yaptı mı? Hayır.
He went to Abu Jahil and Abu Lahab,
O Ebu Cehil'e ve Ebu Leheb'e de gitti.
the more evilish ones, most evilish ones, amongst the mushrik, and he did not stop, he did not stop giving them the message of Islam.
Ve bütün daha şeytani olanlara, o müşriklere gitti. Ve İslam'ın mesajını yaymaktan geri durmadı.
Inshallah Rahman, whatever that we have
İnşallah Rahman her neye sahipsek biz,
that is good,
iyi olan,
if it is good for the rest of the ummah, we wish to share.
eğer iyiyse o, bu ümmetin geri kalan için de iyiyse bunu biz paylaşmak isteriz.
I'm saying if it is good,
Diyorum ki ben eğer iyiyse,
because now we're putting the final decision back to Allah subhanahu wa ta'ala.
şimdi biz son kararı Allah Subhanahu Teala'ya bırakıyoruz.
Because many times we think it is good to do something, but in reality,
Kendimize değil. Pek çok defalar iyi bir şey yapmış gibi görünüyoruz belki ama iyi değildir.
so we say, let Allah to make the decision.
O zaman deriz ki biz Allah kendisi kararını versin.
I saw Allah, may be accepted.
İnşallah kabul olur.
Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Have a good night.